Hayırlı akşamlar. Korkmayın, korkmayın. Şimdi perişan emme sonu muhteşem olacak. Taşınıyorum ya yine. Buradan da kovuldum. Allah'ım ya Rabbim. Nereye gitsem kovuluyorum oradan. Nereye gitsem. Sonra ev turu yapacağız. Böyle. Şimdilik böyle her yer. <laughs> Hay, kovulduk Musti ya.
Ha.
Nasıl taşınacağız yavrum? Neye koyacağız bunları?
Ben ceketimi alıp çıkarım kaplumbağa gibi.
Aa, sadece ceketin mi var senin burada?
Daha yapacak bir şey yok. Daha ne yapayım, yeter de.
Daha kovula kovula bir hal olduk ya.
Ha.
<laughs>
Kovan kovana.
Ya sorma ya.
Arının bile bu kadar kovanı yok.
Ya aynen öyle. Ay. <clears throat> Camı aç aşkım.
Niçin?
İlaç.
Bitti.
Musti ile tırmalıyoruz her yere.
Kaşı beni.
Tırmala beni, kaşı beni dedi. Ben de durmuştum orada. Allah Allah. Allah'ım, Allah'ım ya Rabbi. Yardım et. Bir taraftan da kahvaltı hazırlıyorum. Çayımı demledim. Acıktık valla. Durmuyoruz ki hiç. Şöyle börekler yapıyorum. Böreksiz olmaz. Hem doyurucu. Kim bilir kaç saat sonra yemek yiyeceğiz. Daha erken saat. 2-3 tane dolmam kalmış. Onları da yiyeyim bari. Azıcık da turşu kavurdum. Çünkü turşum azıcık kalmış. Onu da değerlendirdim. Tereyağlı mis gibi koktu. Şimdi bunları yiyeceğiz inşallah. Sonra devam.
Ay ay. Hain.
<laughs>
Ha? Al. Karanlıkta olmaz ha.
Gülçin ablan. Gülçin ablan.
Al.
Al bak mum sen bizden sana.
Sana veriyorum sana al.
Bana mı?
Ha, yağlı mum.
Ha. Ben turşu kavuruyorum ya la.
Yağlı mum yağlı.
Yağlı mı? <laughs> Ay, güzel oldu. Bak nasıl çalışıyorlar arı gibi. Hadi gelin kahvaltıya.
Arı vız vız.
Ulan sinek de nereden geldiyse hemen böyle soğukta daha kaybolmadılar ya. Kokular geldi mi? Oh mis gibi kokuyor turşu, börek, çay. Sarma, enfes. Bilin bakalım ne yapacağım bunu.
Bayağı karışım oldu. Evet, koltuğu yerine koyuyoruz. Yerleri silindi, temizlendi. Tozları alınıyor. Toparladık çok şükür. Bu taze barbunya. Ha bak, hem temizlik yapıyorum ne zor şartlar altında size yemek tarifi de veriyorum ya. Tahmin ettiniz mi yemeklerime? Ne yapacağım ben bunları? Ne yazın bakayım. Kopya çekmek yok bak ha. Hemen bunları görür görmez yaz fikrini.
Al. Gel.
Bol soğan. Of. Bir gidiyorum iş yapıyorum. Bir geliyorum sarma sarıyorum. Ya bunu sarma sarıyorum işte böyle dolu dolu. Pancarın ipi. Heh. Ya leylek yuvasını yuva yapmaya <laughs> çalışıyoruz. <laughs> Ya leylek yuvası da oldu ev. Kümes oldu. Ondan sonra bakalım daha neler diyecekler vallahi. Bu sarma nasıl ya? Güzel, harika olur değil mi? Bunu Amasyalılar böyle yapıyor ama ben onlar nasıl yapıyor bilmiyorum da böyle mercimek falan koyduklarını biliyorum. Kuru fasulye falan. Oradan esinlenerek selam olsun Amasya'ya da. Tokat da olabilir tabii ki. Böyle çok leziz olacaktır kesinlikle. Yemiştim, bir ablamız vardı, o yapmıştı. Ama ben her şeyini çiğden koydum. O da güzel olur. Tereyağlı da pişireceğim. İri olacak kesinlikle. Çünkü bulgur, pirinç hepsi çiğden. Bol soğan koydum. Eniştemiz yer, soğanı görmüyor içinde. Sarmanı. Ama yerse yer, yemezse yemez, ne yapayım ben? Allah Allah. Of. Fenalık geldi ya. Dışarıda yiye soğanlı börekleri, kıymalı börek değil. Haksız mıyım ya? Bunu kuzinemi de yakacağım. Orada güzelce pişireceğim. Bakıyorum da hiç demiyorsunuz. Ha Semoş seni görmüyoruz hiç sabahtan beri. Hani hep elini gördük, yaptıklarını gördük. Seni özledik. Hani ekrana gel demiyorsunuz hiç bakıyorum daha. Bıktınız mı yoksa benden? Hı? Sanki öyle hissettim ya. Ay neyse canım, olsun olsun. Olsun.
Tamam, ben anladım, anladım her şeyi ben biliyorum, anladım. Leylek yuvasında yaşıyorum ben, ne yapacaksınız siz beni? Ha. Ay. Ne diyeyim yani şimdi size? Ne diyeyim yani? Ne diyeyim? Ne diyeyim yani? Dolma sarayım ben. Dolma sarayım. Börekleri yedik. Acıkırız tabii. Onu sabah yedik. 1-2 saat sonra ondan eser kalmaz. Löp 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 yutarıp bunları. Bir de acı yanında. Of diyorum, of. Ay. Daha ne olsun? Ay. Bayağı yol kat ettim çok şükür. Sizce güzel olur mu? Lezzet hislerini hissettiniz mi? Ay, bütün karışım var. Hem vitamin deposu oldu, hem gaz deposu. <laughs> Bunu bayağı bir <clears throat> pişirmem lazım. Uzun uzun lokum gibi pişmesi lazım. Aha patladı ya. Bak işte. Biz insanlar bile patlıyoruz zaman zaman. Gayet normal. Yama yaptık, tamir ettik, hallettik. Önemli olan halletmek. Başka hangi yöre yapıyor böyle acaba? Yazarsanız sevinirim. Bilmediğim için soruyorum yani. Ateşimi de yakayım. Ev korkunç değil mi? İşte yerleşemeyince böyle oluyor. Bunlar böyle dombilik dombilik şişecektir kesinlikle. Bayağı bir iri dolma olacak bunlar. Bunlar sarmayı geçti, dolmaya dönüştüler. Oy, belim de ağrıdı ha. Pancarım kalmıştı ya o günden. Gerçi ben pancardan başka bir şey de bilmiyorum da. Ne yapayım işte, kaldır pancar, indir pancar. Pancar, pancar.
Ya. Başka bir şey bilmediğim için anca karşınıza böyle gelebiliyorum. Önemli olan gelebilmek, değil mi? Emme bir kusurmuş gibi lens edilince hoş olmuyor. Ay, hayal ediyorum da yani kuru fasulye, pardon beyaz fasulyenin, kuru fasulyenin yaşı, yeşil mercimek, kırmızı mercimek, bulgur, pirinç, nane, bol soğan, yağı, salçası, tuzu. Efsane ya. Tam bir Osmanlı sarması oldu bu gerçekten. Pişince zaten görüşürüz de güzel olmasa da güzel olmadı diyeceğim de yani o şansı yok bunun kesinlikle. Kesinlikle çok lezzetli olacak. Böyle ağır ağır onu pişireceğim. Sonra löp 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 yutacağım. Oh, şuna bakın ya. Bu pancar ziyan edilir mi? İyi ki de ben pancardan başka bir şey bilmiyorum gerçekten. İyi ki de bu pancarı biliyorum. Allah'ıma şükürler olsun binlerce kez. Çok şükür Rabbime. Çok seviyorum ya. Çok seviyorum, çok. Aşığım. Hakikaten aşığım ben buna. Olsun. Pancarla pancar sarayım. Bir parça parçası düşmüş. Bu hayatta bir şey olmaz bak. İstediğin kadar at. Hiçbir şey olmaz. Hiç. Açılmaz. Kaynayınca altını kısacağım bunu. Hiç kalmasın diye biraz da bol bol koyuyorum gerçekten. İnşallah kalmaz. Kalırsa da değerlendiririm tabii ki. Çöpe asla yiyecek bir şey atmam ben. Bir parça ekmek dahi atmam. Hayatta. Bol yerim ama kıymetini de bilirim yani, öyle hani buluyorum ediyorum diye ziyan. Çöpe atayım, ay çok korkarım. Bir tane bulgur tanesi bile düşse onu götürüp çatıya bırakıyorum kuşlar yesin diye. Böyle.
Öyle oran buran oynamayacak buluyorum diye. Şükredeceğiz her zaman. Kıymetini bileceğiz. Her an kaybolacakmış gibi yaşayacağız. Öyle şahlanırsak yere şap diye yapışırız vallahi. Nereden geldiğini anlamayız. Bulduğumuz her şeye şükredeceğiz. Kıymetini bileceğiz. O zaman işte güzel. Bu kadar kaldı ya. Tüh. Vay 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 vay. Şöyle yok, aradım bulamadım. Ama bayağı bir sardım çok şükür. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Kırmızı biber de hemen yerini aldı. Heh. Şimdi tereyağıyla beraber pişsin. Üstüne tereyağı yakacağım. Suyunu tuzunu da koyacağım. Kuzinenin üstünde bir güzel lokum gibi pişecek. Aziz Allah. Tereyağımı yakacağım. Ezanımızı da dinleyelim. Ay. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Şu. Bismillahirrahmanirrahim. Suyu üstünü geçsin. Hı.
Tencerenin altına hep burası da kara oldu ya. Bu da böyle çil atmış, çıkmıyor ya. Mustafa'lara yemek yollamıştım çiftlikte. Onlar da öyle kirli bırakmış herhalde. O yüzden çil atmış. Lan sinek git lan. Allah'ım yarabbim. Bu duvarlara sıçratmışım. Nasıl sıçramış öyle? Demek ki fırlatırken elimden gitti oralara doğru. Güneş o kadar güzel ki sabahtan beri yolladım WhatsApp'tan sizlere, biliyorsunuz değil mi? Çok soran olmuş gerçekten demlikten dolayı. Allah. Tereyağım kaynadı. Hoppala. Köpüklendi. İyice yansın. O zaman güzel oluyor. Azıcık da sıvı yağ akıtalım, parlak olsun. Kızdı ve sinirlendi. Pis. Şimdi cos diye dökelim bunu. Suyuna yayılır o. O kadar güzel koktu ki anlatamam gerçekten. Aziz Allah, ezanımız da okundu. Rabbim ezansız, bayraksız bırakmasın. Tuzunu da attık. Tamamdır. Ben akşamdan mısır yarması da ıslamıştım. Ismarlamıştım <laughs> diyecektim. Şimdi onu da koyacağım ocağa. Bunu hem yoğurtla yiyebiliriz hem dallama da yapabilirim. Çünkü çoğalacak bu şimdi. Kaynayınca görürüz. Sıcak su koyuyorum. Çabuk kaynasın diye.
Hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim. Arı yine buraya gelmiş. Hoppala. Hadi bakalım. Heh. Burada kaynasınlar. Sobayı yakamadım inanın ki. Vaktim yok. Belki yakarım, belki de burada hallederim. Bilmiyorum, bakacağız. Mutfakta çalışmaları yapıyorum. Bu çekmecede kapaklar vardı. Şöyle aldım. Tam düzene girmedi mutfağım tabii ki. Böyle burada da erzaklarım var. Bu da Reşit Bey'in şeyi. Kalemi malemi. Alim olacak başıma, okuyor ya. Oy. Sarmam kaynıyor, çok güzel. Pişti. Ah, pişiyor yani. Hadi bakalım. Şöyle. Of. Harika ya. Böyle işte. Mısır çorbam da pişti. Güzel yoğurtlayacağım onu. Suyunu çekiyor. Suyunu çektikçe su koydum ben buna. Şöyle. Bahçe mahçe. Oh, buhar geldi. Daha bitmedi, video yetişsin diye böyle göstereceğim azıcık sizlere. Musti kız. Bakın bakalım nasıl oldu. Şöyle. Böyle bunların yerini değiştirdik. Şifon yerin. Bunun arasında fark yokmuş zaten. Bu çok yüksek geldi TV'nin altına. Şöyle güzel olmuş mu? Açıldı ev. Dolabı falan odaya aldık biliyorsunuz zaten. Ondan sonra halısını sereceğiz işte. İşte benim kurtarıcım meleğim sağ olsun, aşkım benim. Canım benim. Vallahi sağ olsun. Çok güzel oldu. Harika oldu gerçekten.
Süper.
<laughs> Atan kadın.
Simoş'um be.
<laughs> O Semih'in aşkım okul pantolonu.
Atan.
Bu şey temiz havlular.
Kirli bu, kirli.
Kirlidir doğru. Yırtık o, yırtık.
Yıkansın mı aşkım?
Kirliyse yıkansın tabii.
Heh, kirli yavrum bu.
Canım benim. İşte böyle yatak odasını tekrar göstereyim. Hoppala. Yorganımı çıkartma.
Yatak odamızda iki tane kedimiz var.
Evet, kediciklerimiz. Böyle işte Meleğim bu konuda gerçekten çok tecrübeli ve çok güzel. Ha canım.
Bunu giderken hep elinin altında olması gerek.
O hep lazım oluyor canım benim bana. Evet, aynen. Aynen bebeğim.
Hı. <laughs> Kırmaya çalış. Aa, öyle kırma aşkım onu.
O zaman şöyle yapayım Semoş.
He, bozulur o. Şöyle şuraya dayayabilirsin ya. Şu kenara, perdenin oraya.
Yok Semoş'um be.
Hı.
Oradan perdenin düzgün durmuyor.
Tamam. Ya da dolabın içine sokalım bebeğim buraya. Bak gel.
En güzeli.
Allah, bu da. Ha, buralar da dolu anam. Her yer dolu.
Dolu dolu.
Şöyle uzatabiliriz canım.
Ah aşkım, ah, kıvırma diyorsun.
Bir şey bozulur çünkü canım.
Şöyle mi aşkım?
He, ha, biraz kırılabilir. Ha, tamam, süper.
Hah, aha bak yok kırılmadı. Hah.
Tamam. Yatsın orada.
Hah, hayırlı geceler sana.
Aynen. Aynen. <laughs> İşte fırını da buraya kaldırdık. Öyle buzdolabı da burada. Güzel oldu ya. Daha da güzel olacak. İnşallah. Ya en azından her şey tertemiz yani, dip köşe. Gerçekten. Takılarımızı da, takılarımı oraya koyduk.
Semoş'um be.
Ve taraklar maraklar işte.
Aşkım bunu ne için
O aşkım,
aradım orada.
bu dolabı buraya koyduk.
Süper oldu.
Ondan sonra işte evet, harika yani.
Süper süper.
Şimdi biz yemek yiyeceğiz.
Süper bir şey oldu.
Böyle. Aha, görüntü de böyle. Yani dolaplar yan yana oldu, çamaşır dolapları. İşte.
Musti. Paşam şuna tak be oğlum be. Aha, al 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 gelme oğlum.
Ya.
Takayım mı?
Meleğim Hızır gibi yetişti canım benim.
Heh, tak oğlum oraya.
Tabii ki ben de onun emeğinin altında kalmam.
Oo aşkım.
Canım benim. Öyle yani. Çünkü o beni o kadar çok mutlu ediyor ki. Allah razı olsun. Allah tuttuğunu altın etsin gerçekten. Ve yaptığı işle insanın böyle böyle ruhunu okşuyor gerçekten. Tamam diyorsun yani ya. Bir şeyde tamam demek çok güzel bir şeydir hakikaten. Böyle ya. İşte o beni seviyor. Ben onu seviyorum.
Aynen öyle.
Saati oraya koyduk. Hep buralar falan elden geçti gerçekten. Ya video bile çekemedim düşünün. Bunlar ne aşkım, biten şeyler mi bunlar?
Ne?
İşte böyle arkadaşlar. Evin son hali. İnşallah yavaş yavaş düzene giriyor gerçekten. Burayı da böyle dekor yaptık. Şu taşları ben çok seviyorum ya. Belki size saçma gelebilir. Emme çok seviyorum ben onları. Bilgisayarımı bıraktım oraya. Böyle kablo her yer. Bizim işler de hep kabloyla, yani ekmeğimiz kablolarla. İşte bakın böyle.
Ne yapalım ya, yapacak bir şey yok. Gerçekten. Heh, burası da böyle. Güzel oldu, sade oldu. Vallahi çoğu şeyi de attım. Şu ışığım silinecek. Toz içinde gerçekten. Belki bugün hallederim onu. Ondan sonra böyle. Güzel oldu. Sepettekiler temiz. Ben sizleri öpüyorum. Kısa o video oldu, evet. Farkındayım ama gerçekten çalışıyoruz sabahtan beri. Oh, öyle bir taraftan ben de yemekler falan yaptım. İşte mutfak dolaplarını falan karıştırıyorum. Çok bir yerini karıştıramadım da işte orasını karıştırdım. Onlar da işti yani. Her şeyi poşetleyerek koydum. Çünkü hani şöyle otları falan böyle alıp burada işlem yapmak için. Çünkü çekmeceye dökülüyor gerçekten. Ben de hiç sevmiyorum onu. Her şeyi poşetledim yani. Mayaları, onu bunu, her şeyi ayrı ayrı akraba olanları bir poşete koydum. Öyle. Öpüyorum sizleri. Allah'a emanet olun. Güçlerinizi bekliyorum. Bir de tavuk koyacağım. Patates çıkarttım. Böyle işte. Görüşmek üzere.